Merhaba canlar, yine bir videoda birlikteyiz. Bugün gaz basıncının ölçülmesi konusunu işleyeceğiz birlikte. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu ve bundan sonraki videoları konu başlıkları halinde çekeceğim. Ki süreleri daha kısa olsun, sen izlerken sıkılma. Hem de bildiğin noktaları bir daha dinlemek zorunda kalma. Hangi başlıkta sıkıntın varsa arama kısmına sadece o başlığı yaz. O kısımla ilgili olan videoyu daha kısa sürede ve e, hem bildiğin yerleri tekrar dinlemek zorunda kalmadan, zaman kaybı olmadan izle. Şimdi derse geçmeden önce burada kullandığım notları bulabileceğin adresleri aşağıda belirttim. Bunların hepsine üye ol ya da birine üye ol, takip et. Derse gelmeden önce imkanın varsa çıktısını al veya tabletine indir. Ben burada ne yapıyorsam mutlaka sen de orada aynılarını yap ki ders hem verimli olsun hem de efektif olsun. Şimdi bugünkü konumuz barometrede basınç nasıl hesaplanır ya da barometre nedir? Barometre hava basıncını, açık hava basıncını ölçmek için kullanılan bir alettir ve Torricelli tarafından icat edilmiştir. Hocam Torricelli açık hava basıncını nasıl ölçmüş? Torricelli deniz seviyesi ve sıfır santigrat derecede, bu şart önemli, normal koşullar diye geçer. Deniz seviyesi ve sıfır santigrat derecede vakumla havası alınmış bir cam tüpü civa dolu bir kaba ters çevirip batırmış. Atmosfer gazlarının yaptığı basınç sebebiyle cam boruda civa seviyesinin yükseldiğini tespit etmiş. Ve bunu ölçtüğünde bu yüksekliğin yetmiş altı santimetre civa olduğunu görmüş. Ve demiş ki bu bir A T M'lik basınca eşit olsun. Hocam burada civayı neden belirtiyoruz? Çünkü sıvının, hani boruda yükselen sıvı civa. Eğer su olsaydı su derdik. Alkol olsaydı alkol derdik. Ha ne yapmış? Civa kullanmış ve yetmiş altı santimetre civalık yüksekliğe de bir A T M demiş. Şimdi bu cam borudaki yükseklik nelere bağlı, nelere bağlı değil. Bunu işleyeceğiz. Yorum sorularında, sözel sorularda karşımıza sıkça geliyor. Kullanılan cam borunun hacmine, şekline, kesit alanına, batırılma biçimine ve sıvı miktarına bağlı değil. Hemen yandaki şekilde gösterdim. İster ince bir boru kullan, ister uzun, ister kısa, ister daha geniş bir boru kullan ya da yatay bir şekilde batır. Hepsindeki H yüksekliği dikkat edersen aynı, yani bunlara bağlı değil. Bulunduğu ortamın hava sıcaklığı ile ters orantılıdır. Neden? Çünkü ısıtılan hava genleşir, hacmi artar. Hacmi artan havanın basıncı azalır. Dolayısıyla H yüksekliği de azalır. Barometrede kullandığın sıvının sıcaklığını artırırsan. E şimdi sıcaklığı artılan bir madde dedik ki genleşir.
E şimdi sıvı da genleşecek. Genleşeceği için sıvı yüksekliği bir miktar artacak. Önemli bir öncül bulunduğu ortamın deniz seviyesinden yüksekliğine bağlıdır. Biliyorsunuz ki deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça atmosferle aramızda kalan gaz miktarı azalıyor. E gaz miktarı azaldıkça bu gazların yaptığı basınç da azalıyor. Dolayısıyla deniz seviyesinden yükseklere doğru bir barometreyi çıkardığınızda H yüksekliği yine ne yapar? Azalır. Şimdi bir önceki sayfada Torricelli'nin neden civa kullandı barometrede diye sorabilirsiniz. Bir önceki sayfada vardı. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Barometre içinde bulunan sıvının yoğunluğu ile H yüksekliği ters orantılıdır. Yani ne kadar yoğun bir sıvı kullanırsan H yüksekliği o kadar az olacaktır. O yüzden su kullanmamış. Su kullansaydı H yüksekliği artacağı için çok daha uzun bir boruya ihtiyacı olacaktı. O yüzden bunu unutmayacağız. Sıvının yoğunluğu ile H yüksekliği ters orantılı. Hocam bütün sorularda karşımızda bu barometre içerisindeki sıvı civa olarak mı verilecek? Hayır, verilmeyecek. Eğer bir barometrede civa yerine başka bir sıvı kullanılmışsa şu aşağıdaki kutucukta gösterdiğim formülden işlem yapacaksın. Kullandığım sıvı su olabilir, alkol olabilir, yağ olabilir veya X, Y, Z sıvısı olabilir. Bunların hepsini bu gösterdiğim formülle önce civaya, civadan da A T M'ye çevireceksin. Hocam niye? Çünkü biz bir A T M'ye yetmiş altı santimetre civa dedik. Bizim geçerli birimimiz civadır. O yüzden her şeyi civaya çevirmek mecburiyetindeyiz. Hemen bir soru çözelim bununla ilgili. Diyor ki yanda verilen barometre düzeneğine aşağıdaki işlemler uygulandığında H yüksekliği nasıl değişir? Bakalım A şıkkı. Barometreye civa ilave etmek. Sıvı miktarı barometredeki bu H yüksekliğini ne yapmaz? Etkilemez. Barometrede bulunan civanın sıcaklığını arttırmak. Yani sen bu sıvının sıcaklığını artırıyorsun. Dedik ki sıcaklığı artırılan madde genleşir. Yani hacmi artar. Hacmi artarsa o zaman bu boruda bir miktar sıvı yükselmesi gerçekleşir. O zaman burada diyeceğim ki H artar. Barometreyi sabit sıcaklıkta İzmir'deyken İzmir deniz seviyesi Ankara'ya getirmek deniz seviyesinin daha üzerinde. Dedik ki yükseklere çıkıldıkça dış basınç azalır. Dış basıncın azaldığını göstermek için de H yüksekliği ne yapar? Azalır. Barometrede civa yerine su kullanmak. Burada işin içine yoğunluk giriyor. Bakın sorunun altında civanın ve suyun yoğunluğu verilmiş. Biz demiştik ki yoğunluk arttıkça H yüksekliği azalır. Yani bunlar ters orantılıdır. Şimdi bizim su daha az yoğun. Yoğunluğu daha düşük. O zaman yüksekliği daha fazla olacaktır.
Barometrenin bulunduğu ortamın sadece hava sıcaklığını arttırmak. E, hava sıcaklığı artırılırsa ısıtılan hava genleşir. Genleşen havanın basıncı azalır. Basıncın azaldığını belirtmek için de buradaki H yüksekliği azalır arkadaşlar. Barometrede kullanılan cam borunun kesit alanını küçültmek. Kesit alanı, uzunluk, büyüklük, küçüklük bunların hiçbiri H yüksekliğini ne yapmıyordu? Etkilemiyordu. O zaman burada ne diyeceğiz biz? Değişmez diyeceğiz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Barometrede kullanılan cam borunun boş kısmına gaz eklemek. Şimdi sen buraya gaz ekliyorsun. Eklediğin gazın da bir basıncı olacak haliyle ve dolayısıyla aşağı doğru bunu ne yapacak? İtekleyecek ve yeni sıvı seviyesi atıyorum şuralara gelmiş olacak. O zaman H yüksekliği ne olur? Azalır diyeceğiz. Diğer bir soru. Yanda verilen civalı barometrede açık hava basıncı sıfır virgül yetmiş beş A T M olarak ölçülmüş. Aynı sıcaklıkta barometrede civa yerine X sıvısı ve yeterli uzunlukta bir cam boru kullanıldığında H yüksekliği iki yüz yirmi sekiz santim olarak ölçülüyor demiş. Öncelikle ben buradaki H yüksekliğini bir hesaplayayım önce. Nasıl yapacağım? Diyeceğim ki bir A T M neydi? yetmiş altı santimetre civaya eşitti. Bizim basıncımız sıfır virgül yetmiş beş A T M. Hemen diyeceksin ki bu kaç santimetre civa yapar? Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığında soru işareti yerine elli yedi santimetre civa olarak hesaplayabilirsin. Yani buradaki H şu an civa varken elli yedi santimetre civadır. Ama sen artık buraya civa değil de artık bu civa gitti. Sen buraya X sıvısı koydun. Artık bu yükseklik ne oldu? Soruda vermiş bize. iki yüz yirmi sekiz santim X. Niye X? Çünkü artık boruda yükselen sıvı X sıvısı. Demiştik yani her zaman civa olmak zorunda değil. O zaman sen hangi formülü kullanacaktın? H civa çarpı D civa eşittir H sıvı çarpı D sıvı formülünü kullanacaktın. Hemen yerlerine yazalım. elli yedi santimetre civa yüksekliği var. Civanın yoğunluğu zaten burada verilmiş. on üç nokta altı eşittir. Sıvı yüksekliği şu an iki yüz yirmi sekiz ama yoğunluğunu bilmiyoruz. Hemen öncelikle şununla şunu sadeleştirsem burada dört kalır. on üç virgül altıyı dörde bölersem ne gelir arkadaşlar? üç virgül dört, o da eşittir bizim X sıvımızın yoğunluğudur. Şimdi Eğer cam borunun içerisine bir gaz eklersen, mesela burası önceden boştu. Hep öyle sorulara baktık şimdiye kadar. Eğer boşsa açık hava basıncı direktmen buradaki sıvı yüksekliğine eşit. Buradaki formüller önemli. Eşitlikler önemli arkadaşlar. Notlarınızı güzel alın. Sen buraya bir gaz koyarsan artık bu sıvıyı aşağıya doğru itekleyecek. Burada bakacağın temel nokta şurası. Tüpün içerisindeki sıvı seviyesiyle tüpün dışındaki sıvı seviyesine bak. Mesela bu görselde, bu görselde içteki ve dıştaki sıvı seviyeleri eşit. Dolayısıyla X gazının bası içerideki gazın basıncıyla açık hava basıncı birbirine eşit demektir. Yani eşit miktarda itmişler, yenişememişler. Ha, geldik buraya. Şimdi dikkat ederseniz sıvı seviyesi burada, dışarıdaki sıvı seviyesi burada. O zaman ben şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Açık hava basıncı bunu içeriye doğru ne yapmış? İteklemiş. Yani burada P hava P gazdan daha büyüktür. Yani içerideki gazdan daha güçlü. Ne kadar daha güçlü? H kadar daha güçlü. O zaman yani şu H kadar iteklemiş çünkü bu vatandaşı. P hava eşittir P gaz artı H iki formülünü kullanırsın. Hemen diğer görsele baktığımızda bakın sıvı seviyesi dışarıda burada, içeride burada. Burada da şunu diyebilir miyim ben o zaman? Demek ki içerideki gaz, içerideki gaz bunu aşağıya doğru ne yapmış? İteklemiş. O zaman sen burada şu yorumu yapabilmelisin. İçerideki gazın basıncı açık hava basıncından daha büyüktür. Hocam ne kadar daha büyüktür? Aradaki yükseklik farkı kadar. Ne kadar? H üç kadar. Yani P hava, hava artı H üç eşittir P gaz. Bu formülleri kesinlikle unutmuyorsun. Çok önemli bunlar. Geldik bununla ilgili örneğimize. Diyor ki yanda verilen barometrede H yüksekliği otuz iki santim olarak ölçülmüş. Yani şurası şu an içeride bakın ne var? Civa var. otuz iki santimetre civa diyelim. Ve burada da bir gaz var. Bize diyor ki X gazının basıncı kaç A T M'dir? Şimdi dışarıdaki basıncımız yani açık hava basıncımıza biz P sıfır diyelim. Soruda bize P sıfırın yetmiş olduğunu söylemiş. Burası yetmiş santimetre civaymış. Önce bu soruda yapman gereken şey şu. Açık hava basıncı mı yani P sıfır mı güçlü yoksa X gazı mı daha güçlü? Şöyle bakarsan bu P sıfır bunu buraya doğru ne yapmış? İteklemiş. Demek ki P sıfır P X'ten daha büyük. Ne kadar daha büyük? İteklediği miktar kadar daha büyük. O zaman kullanacağım formül şu.
P sıfır eşittir P X artı H. Yerlerine yazalım. yetmiş eşittir P X artı otuz iki. O zaman buradan P X eşittir otuz sekiz santimetre civa olarak bulur muyum? Bak şimdi bunu buldun ya, gidip hemen atlayıp da bunu işaretleme. Bu yanlış olur. Neden yanlış? Çünkü bak birimi senden ne olarak istiyor? A T M olarak istiyor. Şıklarda mutlaka diğeri de olur. O zaman sen ne yapacaksın? Diyeceksin ki bir A T M yetmiş altı santimetre civaysa benim elimdeki otuz sekiz santimetre civa. O zaman bu kaç A T M yapar? Hemen basit bir içler dışlar çarpımı yapacaksın ve bunu sıfır nokta beş A T M olarak bulacaksın. Yani cevabımız A değil D seçeneği. Şimdi arkadaşlar yine bir bölümün sonuna geldik. Yine yeni katılan arkadaşlar için söylüyorum. Buradaki videoyu durdur ve buradaki bütün soruları oku. Bütün soruları oku. Eğer bir tanesine bile hayır cevabını veriyorsan lütfen diğer videoya geçme. Hayır cevabını verdiğin soruyu aklında tut. Videoyu başa al ve o hayır cevabın evet dönüşene kadar bu videoyu izle. Çünkü bu videonun içerisinde buradaki belirttiğim soruların hepsinin cevabı mevcut. Bunları tam olarak öğrenelim ki temelimiz sağlam olsun. Bir sonraki videomuzda tüp içerisindeki gaz basıncından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.